Seydikemer'in ekonomik girdisine destek sağlayan Çobanlar Mahallesi'ndeki İpek Böceği tarlasını ziyaret eden Başkan Osman Gürün, yetkililerden ve üreticilerden bilgi aldı. Başkan Osman Gürün'e ziyaretinde Cumhuriyet Halk Partisi Muğla Milletvekili Süleyman Girgin, Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, Cumhuriyet Halk Partisi Muğla İl Başkanı Adem Zeybekoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Fethiye İlçe Başkanı Mehmet Demir, Belediye Meclis Üyeleri, muhtarlar, Muğla Büyükşehir Belediyesi ve Fethiye Belediyesi'nin ilgili daire amirleri eşlik etti. Özellikle koronavirüsü salgını sürecinde tarımsal üretimin öneminin bir kez daha ortaya çıktığını vurgulayan Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Gürün, çiftçilerden yerlerini satmamalarını istedi.
Fazla yok. altı yedi kişi var yapan ama seneye, öbür seneye sana çoğalacak. Evet.
Üretimde kooperatifleşmenin önemi hakkında detaylı açıklamalarda bulundu.
Genel olarak tarımla ilgili e, Büyükşehir Belediye Başkanı Başkanlığı olarak tarımın çok daha üst seviyede ve dönüm başına çok daha fazla gelir elde edecek şekilde olmasını istiyoruz. Bunu yaparken de esas olarak aldığımız konu kooperatif ve kooperatifleşmek. Çünkü bir araya gelip gücümüzü birleştirmek mecburiyetindeyiz her konuda. Ama tarım konusunda kooperatifçiliğin desteklenmesi ve daha sonra kuracağımız kooperatifler birliği ile çok daha büyük bir ekonomik güce sahip olup daha az giderle, masrafla daha çok gelir elde etmesini sağlamamız lazım. Ee, biz üreticinin elinden ürettiğini alıp pazarda satmak gibi bir politikamız yok arkadaşlar. Bazı yerlerde duyuyorsunuz işte şunu aldılar, bunu sattılar falan diye. Bizim buradaki politikamız bir araya gelerek üretim yapmak ama üretimden pazarlamasına kadar, hatta onun mamul hale gelerek pazarlanmasını sağlamak, dolayısıyla katma değeri yüksek ürünler üretmesini sağlamak. Mesela e, Muğla'nın birkaç yerinde de yapılıyor ipek böcekçiliği. Ama ipek böcekçiliği alınıyor, kozası Koza Birliği'ye satılıyor. Pazarımız hazır. Buradan üretilecek olan şey.
Gelip alıyorlar.
Fakat bizim istediğimiz koza değil, ipeğin dokunarak, mamul hale getirilerek satılmasını sağlamak. Dolayısıyla ben sadece kozayı satmayacağım. İpek ipliğinden dokunma, dokuma yaptıracağız ve onun çeşitli dizaynlarıyla ve kooperatif hem üretecek hem ipeği elde edecek, ipekten de mamul hale getirip onun pazarlamasını yapacağız. Bunu, bu, bu çok önemli, bu kalıcı. Yoksa size sadece e, ipek böceğinin beslenmesi için ağaç diktik, gerisini ne yaparsanız yapın pozisyonu değil. Bu küçük, kısa vadeli bir katkı olur. Bizim istediğimiz bu. Biz bütün bu yardımları yaparken önce destekleyici oluyoruz.
Ama ayağa kalktığı anda kooperatif, biz oradan çekileceğiz. Ama her türlü katkıyı yapmaya devam edeceğiz, ona yardım edeceğiz. Ama onların büyümesini, daha büyük bir ekonomik güç elde etmesini sağlayacağız.
Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca da önemli altyapı çalışmalarına başladıklarını söyledi.
Yerel tohum bankacılığı üzerine çok çalışmalar oldu Büyükşehir'in. Gerçekten bir Türkiye'de bir iki gerçekleştiler. En büyük yerel tohum bankasını yaptı başkanımız. Ee, sadece bu ipek böcekçiliği değil, türüt mantarından tutun da işte biraz önce sizin de e, ifade ettiğiniz gibi başkanım, Üzümlü'de yılların sorunu olan gerçekten orada insanlar şarap üretiyor ve gerçekten e, organize her zaman gelip orada baskınlar yapıyor. Şimdi onu yasal hale getirebilmek için o bölgenin e, üzümlerini e, tescilli bir hale getirebilmek için şarabını bir marka yaratma konusunda beraber kooperatif de işin içerisine alaraktan beraber hareket ediyoruz. Orada gerçekten yeşil üzümlümüzün şaraplarını bir marka haline getireceğiz. Yine bölgemizin en büyük yatırımları olan Ovacık Serön'de büyük yatırıma başladı başkanımız. Ben tekrardan sizin huzurunda kendisine teşekkür ediyorum. Gerçekten iktidarların yapamadığı, uzun yıllardır yapamadığı altyapı yatırımlarına başladık. Kanalizasyonuna başladık. Arıtmanın ihalesi iki katından daha yüzde yüz yirmi artıyor Fethiye'de. Onun dün ihalesi yapıldı. Fethiye'de gerçekten iki uyumlu bir belediyenin neler yapabileceğini şu bir yıllık süreç içerisinde insanlara göstermiş durumdayız. Önümüzdeki dört yıl içerisinde de sizler de göreceksiniz, Fethiye'de çok güzel yatırımlar yapacağız beraber.
C H P Muğla Milletvekili Süleyman Girgin, ulusal tarım politikasının önemi burada bir kez daha ortaya çıkıyor dedi.
Şimdi arkadaşlar öyle bir zamandan geçiyoruz ki yani gıda güvenliğinin ve sağlıklı beslenmenin ne kadar önemli olduğu bir dönemden geçiyoruz. Bu da ulusal tarım politikasının aslında ne kadar önemli olduğunu da bize gösteriyor. Pandemi tarımın önemini birçok alanda olduğu gibi özellikle tarımın önemini ve çiftçinin önemini bir kez daha ortaya koydu. Tarım milli ekonominin temelidir demiş Mustafa Kemal Atatürk bundan yüz yıl önce. yüz yıl sonra geldiğimiz durum Mustafa Kemal'in yüz yıl önce dediği yer. Buradayız. Özellikle belediye başkanıma, Osman Başkanıma ve işbirliği içerisinde olan Alim Başkanıma ve büyükşehir belediyelerimizle işbirliği içerisinde çalışan bütün belediye başkanlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Ulusal tarım politikasının nasıl olması gerektiği noktasında Muğla'da gerçekten çok örnek projeler gerçekleştiriliyor.
Hem üreticiyi hem tüketiciyi koruyan ve çiftçiyi tarladan uzaklaştırmayan projelere bizler burada imza atıyoruz. Bundan sonraki süreçte de kooperatifleşme yoluyla da hem üretimci korunacak hem tüketici korunacak. Kooperatifleşme anlamında yapılan her adım bize göre kutsaldır. Ben emeklerinden dolayı başta Büyükşehir Belediye Başkanıma, Halim Başkanıma ve burada emek veren çiftçilerimize katkı sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
C H P Muğla İl Başkanı Adem Zeybekoğlu da tarımsal üretim ve çiftçilerin önemine vurgu yaptı.
Bildiğiniz gibi dünyayı teslim alan bir koronavirüs salgını artık tarımın ne kadar önemli olduğunu hep beraber yaşadık. Eskiden diyorduk ki yani paramız var, ithal alırız. Şimdi ithal yani ithal alamıyoruz veya ihracat yapamıyoruz. Bu ne demektir? Hepimiz tekrar toprağa döneceğiz. Toprak çünkü ne verirsen karşılığını veriyoruz. Bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanım, ilçe belediye başkanlarım bu konuyu çok önem veriyorlar. Bu önem neticesinde köylülerle beraber köyde üretip sahilde her zaman Büyükşehir Belediye Başkanım diyor ki toprağınızı satmayın, üretelim ve sahilde satalım. Biz bu kooperatifini ne kadar yaygınlaştırırsak köylülerin yaşam şeklinin daha değişeceğine inanıyorum. Çünkü ben babamın ürettiği zeytinyağıyla okudum. Sizlerin de yarın bu topraklarda ürettiğiniz paralarla çocuklarınızı okutacaksınız, çocuklarınıza ev yapacaksınız. Yani gelecek toprakta olduğunu inanıyorum. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk ne demiş? Bu milletin efendisi köylüdür çünkü üreticidir.